Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün GTA'ya yeni gelen Grotti Itali RSX aracını inceleyeceğiz. Ve bunu ekiple beraber yapacağız. Aracı incelemek için ilk önce aracımızı internet sitesinden satın alıyoruz. Aracımızın yaklaşık değeri 2,5 milyon dolar. Aracımızı her zamanki gibi siyah renkte satın alıyorum. Bu evimizi istetiyoruz. Bu evin bağ evi olarak tarzında ben kullanıyorum oyunda. Aracımızı aldık. Aracımız birazdan gelir. GTA'ya yeni gelen güncelleme ile beraber evlerin içine Noel ağacı geldi. Videonun başlangıcında da görmüştürsünüz. Mesela çok güzel detay olmuş ama daha da renklendirebilirlerdi. Neyse. Evimizden çıkalım. Arabamıza binmek için. Arkadaşlar bu arada videonun başında belirtmek isterim. Daha YouTube kanalına abone olmadıysanız abone olmayı unutmayın. Videoyu beğenirseniz de beğen tuşuna basmayı unutmayın. Beni desteklemiş olursunuz. Aracımız buraya daha gelmemiş. Bir dışarı çıkalım. Şimdi aracımız tekrar gelecektir. Bakalım Legendary. No. Aracımız garajımıza gelmiş. Bir çık gir yapın. Aracınız garajınıza gelecektir. Aracımızın şu an ilk görünüş olarak çok süper. Var ya, arkası önü efsane olmuş. 2,5 milyon dolara yaklaşık olarak siz de alabilirsiniz. Aracımızı şu ekibimizin yanına gidelim. Ekibimizle beraber araçları modifiye edeceğiz. Aracın sürüşü efsane bu arada. Ha, ekibimiz burada. Her zaman gibi bukalemun reis ateş ediyor. Bukalemun reis. Berke Juan.
Selamlar.
Kanka adam kral ya.
Selamlar.
Kanka biz videoya selamlayın.
Selamlar.
İkisi de selamladı. Bukalemun Reis'in sesi gelmiştir. Bak bukalemun reis. Baba atar yapma, atarını alırım. Hadi gidelim kardeş. Aracımızı hızlı şekilde bir şeye gidelim.
Hadi gidelim.
Modifiye etmeye. Mekaniğe. Hadi go arka arkaya. Bukalemun reis, hadi bukalemun reis. Bu arada araçlar efsane. Bir de arkadaşlar yeni gelen kar moduyla beraber araçları inceliyoruz. Zaten araçta kar modu da yeni geldi. Hızlı bir şekilde mekaniğe gidiyoruz. Hadi go. Şimdi mekaniğimize geldik hızlı bir şekilde. Berke Reis efsane giriş yaptı <laughs> çarparak. Arkadaşlar bu arada kar modunda araçlar efsane kayıyor. Ya yarış araba olduğu için çok efsane kayıyor. Gelirken zaten arabanın halinden bellidir.
What brings you in today?
Biraz Berke aracın yani şey yaptı. Oraya küfür etmek istemedim ama biraz aşağı etti.
Should be running better than ever.
Şimdi araçlarımızı üçümüz de hızlı bir şekilde yapacağız.
Hangimiz aracımızı çıkışta size göstereceğiz. Hangi araç daha güzel olduysa yorumlarda belirtin. Aracımızı hızlı şekilde bir modifiye edelim. Bunlar motorcu da. Aynen. Front. Bu arada araçta pek değişen bir şey yok. Bukalemun reis.
You got great taste.
Ya tampon olarak şu an bende de aynı şekilde.
<laughs> Tamponda hepsi aynı.
Neyse bu biraz daha kastı gösterdi haberin olsun.
Ama şu efsaneymiş. Bu egzoz efsaneymiş.
American muscle.
Bakalım bizimkiler nasıl bir modifiye edecek. Aracı hangi renk yapacak? Göreceğiz. Şunu da takalım.
Looking sharp.
Twin Disit Hot. Kornamız yok zaten. Yani standart takılıyoruz. Bugün aracımızı hangi renk yapacağıma neon ledlerden karar vereceğim. Bakalım hangi renk aracımı yapalım. Tamam, aracımızı hangi renk yapacağımı karar verdim. Kaplamalardan da güzel kaplamalar varsa yapabilirim. Bunlar hoşuma gitmedi. Ya şu belki şu bir tık hoşuma gitti ya. Aynen bunu yapalım. Kaplama biraz değişik olsun. Aynalarımızı buram tak baba. Mekaniğe çok para veriyor. Bukalemun reis.
Gerçekten çok para veriyoruz ya.
Ciddi anlamda çok para veriyoruz. Ama hak etmiyor arkadaşlar. Ama olsun.
Now that's a custom job.
Adam bizi alıştırdı. Geliyoruz gidiyoruz. Bu arada tekrar hatırlatayım. Kanala abone olmadıysanız abone olun. Sağda butonu çıkar zaten. Videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı unutmayın. Beni desteklemiş olursunuz. Zaten aracın rengine karar verdim. Bu arada. Neonlardan. Şu an söylemiyorum. Bizimkiler de aynısını yapar diye. Berker Reis. Nasıl gidiyor modifiye?
Buyurun. Çok güzel.
Arkadaşlar yok. O renklerde güzel renkler yoktu ama şu renk hoşuma gitti. Neonlarımı bu tarzda bir değişiklik yapacağım. O rengimiz kapalı. Yarım saat şimdi renk beğeneceğiz. Şu rengimiz efsane. Rengimizi de ona göre değiştireceğiz. Neon rengimizi şu anki yaptığımız renge göre neon rengimizi de değiştireceğiz. Aracın jant renkleri de white. White bulmaya çalışıyorum. Ice white. Şu an benim çok hoşuma gitti. Yani içerinin rengi pek hoşuma zaten önemli değil yani içeriye bakmıyoruz. Ama olsun yine biz bir renk atayalım.
Aynen. İçeriği de aynı renk yapalım. Krev eklemiyoruz. Şuradan neon rengimizi de rengimize göre ayarladık. Bunu hangisini yapalım diye düşünüyorum. Tek çizgi iyidir. Orayı pek kapatmaya gerek yok. Yan tarafı da şöyle karbon yapalım.
That's a beauty right there.
Spoiler'ımız bu tarz hoşuma gitmedi. Bir tık küçük. Şu güzel. Şu güzel.
If that car was a woman, I'd kiss her.
Bunu yapalım. Yarış arabası olduğu için dip çök. Dip olarak çökertelim. Köpek balığı misali de tavanımıza küçük ince aksesuarımıza takalım. Turbomuzu da. Bu kalemin bak.
Now you've got some juice.
2x turbo verme bu sefer bak. Hile yapıyorsun. 2'dir.
Tamam, bu sefer para vermeyeceğim.
Aynen bu sefer şey yapma. Bu sefer de Berke yapar. Sen yapmazsan. Dönüşümlü olarak yapıyorsun zaten. Aracımıza takalım mı? Yokmuş. Yazı olarak yokmuş.
These tires are hardcore.
Smoke da araç rengimize göre yapıyorum. Camlarımızı siyah. Tamamdır arkadaşlar. Benim arabam bitti. Bizimkiler daha içeride. Biz aracımı inceleyelim. Aracımı park edeyim buraya. Bizimkiler de çıksın. Üçünü yan yana koyalım. Biz size gösterelim. Bizimkiler de çıktı modifiyeden. Şimdi araçlarımızı yan yana getirdik. Bukalemun risk her zamanki gibi fazla oyalandı içeride. Şimdi ilk baş benim aracım red, tamam mı? Bu şarap rengi diyor. Genelde adı oluyor, öyle geçiyor. Şarap renginde kaplamam içeride gösterdiğim gibi arkamda küçük bir spoilerım. Jantlarım beyaz. İç rengim beyaz. Güzel, bence bana göre güzel bir araç oldu. Berke Reis'in de aracı mor, sarı. Kaplaması da bu tarz. Yanında 32 falan yazıyor. Kaplama yapmış. Renk mor, sarı. Arka spoiler takmamış. Bence kendine göre güzel olmuş. Kendi işte dizaynı. Neyse, diğer bukalemun Reis'in aracına geçelim. Bukalemun Reis kaplaması benimkiyle aynı. Renk turuncu üstüne sarı gold şey atmış. Sedef atmış. Jant renkleri yine turuncu ki bir yerinde dursa daha iyi olacak. Spoiler takmamış.
Yani iç rengi de iç renk yapmamış. Oyalanmamış. İşte içeride oyalandığı tarz bu. Daha iç renk yapmamış, biz yaptık. Bu Reis.
Hadi bir yarış yapalım. Hadi havalimanı hadi.
Neyse, egzozlarımız üçlü, ikili, benimki de üçgen. Araçlarımıza biniyoruz. Hızlı bir şekilde havalimanına gidip orada üçümüz yarışacağız. Beyler biraz hızlı.
Arkadaşlar
Hızlı bir şekilde havalimanına geçiyoruz. Hadi go. Havalimanına geldik. Gelirken kardan dolayı biraz hızlı geçtik oraları. Hangi araç beğendiyseniz yorumlarda belirtmeyi unutmayın bu arada. Şimdi hızlı bir şekilde yarış yapacağız. Yarışımız bu arada beyler, bu yolun sonu var ya, haritayı açın. Sonunda şey var, köşe var ya. Köşeye ilk gelen kazanır. Yarışımızın başlangıcı da yukarı ben havaya fişek atacağım. O yere indiği an başlıyoruz bukalemun reis, her zamanki gibi.
tamam.
Tamam. Berke bin. Şuradan ben aldım. Yukarı fırlattım ileri doğru. Yere değdiği an başlıyoruz. Bakalım hangi araç daha hızlı. Bukalemun reis aracı gene hızlı, anlamadım ki amına koyayım.
<laughs> Turbo taktırdım. <laughs>
Baba bu hileci. İçeride çok duruyor ya.
Vallahi alakası yok. Yemin ederim arkadaşlar.
Araçlar efsane kayıyor. <laughs> Onları gördünüz. Ben önce kapattım. Arkadaşlar yeni gelen araçlardan biri buydu. İkinci aracımız var. İkinci araç incelemeye geçiyoruz. Devamında görüşürüz. İkinci aracımızı da aldık. Aracı almak için internet sitesine giriyoruz. Aracımızın ismi Grotti Brison 300. Şu an aracı ücretsiz. Ne zaman kadar ücretsiz olduğunu bilmiyorum. Ücretsiz indirimden çıktıktan sonra da 610.000 dolara bu aracı sahip olabiliyoruz. Araçlarımızı şimdi biz hızlı bir şekilde mekaniğe gidip modifiye edeceğiz. Ondan sonra da havalimanına geçip bir hız testi yapıp videoyu sonlandıracağız. Daha abone olmadıysanız kanalıma abone olabilir. Videoyu beğenip beni destekleyebilirsiniz. Şimdi hızlı bir şekilde aracımızı mekanikte modifiye edelim. Ha, bu arada araç çok güzel, çok tatlı duruyor. Bukalemun reis, bu hangi araca benziyordu?
Araba Fiat 500'e benziyor ya.
Fiat 500'e benziyor değil mi?
Aynen aynen.
Arkadaşlar yani araç Fiat 500'e benziyor. Bunları hiç çıkartmaya gerek yok. Reis tak baba. Ondan sonra aracın aksesuarı <laughs> nasıl bir aksesuar taksam ya?
Şöyle olsun.
All about making a statement.
Biz klasik tarafız baba. Şunu da tak. Bakalım hangi aracımız daha güzel olacak. Bukalemun reis ne yapıyorsa ustaya para mı veriyor anlamadım ki.
It'll feel like a different engine, believe me.
Arabası bizden daha hızlı değil mi Berke?
Neyi?
Bukalemun'un aracı bizden daha hızlı.
Evet. Ya o devir saatiyle muhtemelen bir şeyler yapıyor ya.
Everyone will hear you coming with that.
Ya o bitten bir şey hilesini bulmuştur da.
Para veriyorum kanka.
Para mı veriyorsun?
Ya, aynen aynen.
Bak itiraf etti, görüyorsunuz değil mi?
All dressed up and nowhere to go.
Bir yorumlarda linçler misiniz bukalemun reisi? Bukalemun reisi yorumlarda bir linçleyin.
Yeah, that's what I'm talking about.
Büyük ihtimal o devir ya ne yapıyor ben de anlamadım yani. İşte aynı modifiye ediyoruz. Aracı ben orijinal gibi bırakıyorum. Bu aracı ilerideki günlerde ekiple beraber, daha da büyük ekiple beraber eğlenceli videolar çekmeye çalışacağız. Atarsak. O arada bu arabaları kullanabiliriz. Herkes de açık olursa. Aracın rengine ellememeyi düşünüyorum. Bakalım güzel kaplamalarımız var mı? Güzel kaplamalarımız da yok. Aracın hiçbir şeyini ellemiyorum renk konusunda. Yani biraz eski tarzı, böyle seyahat tarzı bir araç yaptım, böyle düşünüyorum. Hangi renk yapalım aracı? Şu kar gününde aracın rengi şu renk sarı olabilir. Aynen. Güzel de duruyor. Krem amblemini koymuyorum. Roof üstümüze de aha. Bukalemun reis ne buldum?
Ne buldun?
Tamam, şu iyi. Bakalım hangi araç daha güzel olacak? Bunu koymayalım. Süspansiyon koyalım. Arkadaşlar hangi araç daha güzel olduysa yorumlarda belirtin bu arada. Bizim için önemli. Kim daha güzel yapıyorsa onu videodan sonra konuşarak <laughs> tebrik ediyoruz. Tasarım yönü daha da güzel gelişmiş oluyor. Kendimizi de geliştirmiş oluyoruz. Yani kötü yapan kendini daha da iyi geliştiriyor tarzı falan filan kendimize yorumluyoruz. Aracın tekerleğini ne yapayım? Evet, kendi orijinalinki dursun.
Bunu da basalım. Ne olduğunu bilmiyorum.
Really screws with the cops' heads.
Smoke renginde sarı yapalım. Pencereler açık dursun. Bana bu Vosos'u hatırlatıyor ya. Aracım benim bitti. Şimdi aracımı dışarı çıkartıyorum. Bizimkilerin de modifiyesi bittikten sonra araçları yan yana alalım. Gösterelim, bir tanıtalım. Onları bekliyoruz şu an. Herkes aracını yaptı. Araçları yan yana koyduk. Araç incelemesini yapalım. Benim aracım içeride gördüğünüz sarı, sunrooflu, arkada bir tane bavulu. Çok hoş. Tamponları klasik. Bir de led yaptım. Benimki biraz seyahat aracı gibi oldu. Bukalemun Reis de benimkinin aynısı yapmış ama onun tamponları değişik. Sunroof benimkiyle aynı. Arkada da bavul var. Arka tamponu gene değişik. LED yapmamış. O da aynı yani.
Şimdi de klasik yapmamış peki.
Hani klasik yani ikimiz de şey. Yani favori şeyimiz aynı ya. Ne denir ona? Bukalemun Reis.
Zevk zevk. Araba.
Zevklerimiz aynı kral. Berke'nin aracına geziyoruz. El feneri tutuyor aracına. Aracı pembe. Bu arada el feneri yapmasa morumsu gibi görüyordum ben, kapalı. Pembe. Yani o da biraz kendi tarzı. Biraz herhalde pembe moru seviyor. Önceki aracından da pembe yaptıydı full. Onun aracı da güzel. Biraz yarış arabası gibi bir şey olmuş. Şimdi aynen.
Hadi yarışalım.
Şimdi havalimanına gidip yarışacağız.
<laughs> Yarış arabası.
Hangimizin aracı daha hızlı olmuş bakacağız. Bizimkiler yola çıktı. Biz de hızlı şekilde bir yola çıkalım. Havalimanına gidelim. Orada yarışalım. Haydi go. Arkadaşlar hızlı bir şekilde havalimanına geldik. Yan yana dizildik. Yine aynı önceki yarışta havaya el şeye atacağım. Havai fişek. Yere düştüğü an başlıyoruz. Tamam mı? Bukalemun Reis, Berke.
Tamam.
Bakalım hangimizin aracı daha hızlı. Yine ben bukalemun Reis'in şike yaptığını düşünüyorum.
<laughs>
Havaya attım. Bakalım hangimizin aracı daha hızlı. Ama araç kalkmıyor bu arada. Ben başladım.
Vallahi kalkmıyor. Patiye oturdu benimki.
Tamam mı? Baba önceden yapıştım. Bukalemun Reis geçemeyeceğim. Geçemeyeceğim. Oğlum geliyor lan. Kanka sonuna kadar. Bukalemun Reis benim rüzgarımı alıyor.
Geliyor. Geliyor.
Benim rüzgarımı alıyor. Benim rüzgarımı alıyor. Benim rüzgarımı alıyor.
Rüzgar alma yok. Lan dur, rüzgar alma yok, vurma.
Bukalemun Reis'le. Ay lan. Aracı çarptık. Arkadaşlar bukalemun Reis'le gene başa başa geldik. Belki bir tampon farkıyla geçmiş olabilir. Araçlar çok güzel modifiyesi. Şöyle de kışın bir modifiyesini bakalım. Araç çok güzel.
Bu arada videomuzun sonuna geldik. Abone olmadıysanız abone olmayı unutmayın. Beni yaktılar. Videoyu beğendiyseniz de beğen tuşuna basmayı unutmayın. Beni desteklersiniz. Yorumlarda da hangi araçlar daha güzel olduysa belirtin. Diğer videolarda görüşmek üzere. Bay bay.